تشوقت روحي لشاط الوادي، تشوقت روحي لشاط الوادي، فأنا يا ربي خذ بيدي، فأنا يا ربي خذ بيدي. أبيت الليالي جهران أنادي، أبيت الليالي جهران أنادي، فقلبي يذوب من الكمد.
Suriye'nin Rasulayn bölgesinde Zayım Mahallesi'nden herkese selamlar. Bu bölge Kahraman Mehmetçiğin Barış Pınarı Operasyonu'yla P K K P Y D terör örgütünden temizlediği bir bölge. Ramazan-ı Şerif'in on birinci günü biz buradaki üç yüz elli bir tane aileye, buradaki ailenin ekseriyesi D A E Ş'ın zulmünden, P K K'nın P K K'nın zulmünden kaçarak burada yaşamaya çalışıyorlar. Yani kendi vatanında mülteci, kendi vatanında muhacir kalanların mağdur bir hayat yaşadığı bir coğrafya. Ramazan-ı Şerif'in son gününe kadar burada üç bin kişilik aileye, üç bin kişiye iftar vermeyi hedefliyoruz. Allahu Teala bu hayırlara vesile olanlardan razı olsun. Alemlerin efendisi oruçlunun iki tane sevinci vardır diye buyuruyor. Bir tanesi iftar sofrasında iftarını açarkenki sevinci, bir diğeri de Allah'a kavuşurken yaşayacağı sevinciymiş. Bugün bu bir sıcak çorbanın, bir yudum suyun çok kıymetli olduğu bu coğrafyanın insanlarına iftar sevinci yaşatanlara Allahu Teala da cennetinde cennet sofralarıyla sevindirsin. Allah hepinizden razı olsun.
فذرة حب للمولى الرحيم، فذرة حب للمولى الرحيم، فقلبي يذوب من الكمد.
فقلبي يذوب من الكمد، رماني العذال بفرط الهوى.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Suriye İdlib Er-Reyhan kampındayız. üç yüz otuz aile yaşıyor. Bu ailelerimizin Ramazan iftarlarını dağıtmaya geldik. Bu iftarlıkların içerisinde canlı bütün bir tavuk, pirinç, hurma ve onların yanında kullandıkları soslar mevcut. Mevla Teala Hazretleri tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Bizleri daha nice hayırlara Rabbim muvaffak kılsın. Ramazan içerisindeki bütün hayırlardan, bereketlerden, affından, mağfiretinden istifade ederek çıkmayı nasip etsin. Mevla Teala Hazretleri mahrum olmaktan bizleri korusun, muhafaza etsin. Rabbim emanet edin, Allah razı olsun.
Esselamu Aleyküm. Şu anda Suriye'nin İdlib bölgesinde Fatih Sultan Mehmet Han kampındayız. Burada takriben bin kişi yaşamakta. Burada sizlerin yollamış olduğu iftarlıkları dağıtacağız. Bu mazlum topraklarda kendi vatanlarında muhacir olmuş mahzun, bu mahzun insanları bizlerin eliyle yardım gönderen Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Rabbim yardımlarınızı kabul eylesin. Daha nicelerinde nasip eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
تزيل الهموم يوم التنادي، تزيل الهموم يوم التنادي. عشقت الإله ولا صبر لي، عشقت الإله ولا صبر لي، فحرقة حبي في فؤادي، فحرقة حبي في فؤادي. تشوقت روحي لشاط الوادي،
Kumanya çalışmalarımıza ve yükleme çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar.
Allah razı olsun. Gazi Osman Paşa Pazar içi Ramazan kumanyalarını teslim aldık. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Dağıtmak için yola çıkıyoruz.
Hayırlı yolculuklar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Ee, hangi bölgeye gidiyoruz?
Teşekkürler. Şirinevler bölgesine gideceğiz. Allah Kıyamder'den yardım eden hayır sahiplerinden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz onlara.
Amin inşallah.
Bunları hayır sahiplerine yetiştireceğiz inşallah.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Beykoz bölgesinde dağıtılmak üzere ihtiyaç sahiplerine verilecek olan kumanyaları teslim almış bulunmaktayız. Allah nasip ederse yarından itibaren teslimatlarını yapacağız. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bu Ramazan-ı Şerif'in manevi ikliminde Ramazan kumanyası çalışmalarına devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz yarım hurma ile dahi olsa kendinizi ateşten koruyun diye buyuruyor. İşte Ramazan-ı Şerif'te bunun için gelir. Manevi heybelerimizi iyiliklerle doldurmak, bayram sabahına cennetini kazanmak ve cehennemden kurtulmamız için gelir. Ramazan-ı Şerif mazlumların dualarından Allah'ın rızasına kavuşmamız için gelir. Kıyamder ailesi olarak uzun yıllardır periyodik olarak gerçekleştirdiğimiz ihtiyaç sahiplerine Ramazan kumanyalarını ulaştırmaya iki bin yirmi dört Ramazan-ı Şerif'inde de devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz kumanyaları İstanbul'un çeşitli bölgelerinde bugün dağıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Bu yılda Beykoz bölgesindeki dağıtımlara iştirak edeceğiz. Sizleri de davet ediyoruz.
عشقت الإله ولا صبر لي عشقت الإله ولا صبر لي فحرقة حبي في فؤادي فحرقة حبي في فؤادي تشوقت روحي لشاط الوادي تشوقت روحي لشاط الوادي.
Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar Ahmet abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ramazan mübarek olsun.
Ramazan hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu sene de geldik misafire.
Çok Allah
Hayırlı
Bulduk
hoş geldin.
Ramazanlar.
seni.
Çok teşekkür ederim. Sizin de bu Ramazan mübarek olsun.
Allah razı olsun abi.
Sağ olun.
Şeyi imzayı attıralım tespit üzerine.
Ya, atar gibi.
Tamam.
الليالي جهران أنادي أبيت الليالي جهران أنادي فقلبي يذوب من الكمد فقلبي يذوب من الكمد رماني العذال بفارط الهوى رماني العذال بفارط الهوى فقالوا جننت فوجلدي فقالوا جننت فوجلدي محبة الله.
Kumanya dağıtım faaliyetlerimiz akşam saatlerine kadar devam etti. Şu anda iftar saati oldu. Bu bölgedeki bir kardeşimiz bizleri evlerine, hanelerine davet etti. Biz de şimdi onların evlerine iştirak edeceğiz. Allah'a emanet olun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İftar saati Peygamber Efendimiz oruçlunun kabul olunmuş bir e, duası muhakkak vardır diye buyuruyor. Duaların icabet olduğu bu zaman dilimi içerisinde e, Kıyamder'in yapmış olduğu bütün organizasyonlara destekte bulunan, maddi manevi destekte bulunan herkesten Allah razı olsun. İftar sofralarında Allahu Teala'nın cehenneminden azat ettiği kullar var. Bütün Kıyamder ailesini ve bütün Kıyamder ailesinin destekçilerini de Allahu Teala bu Ramazan-ı Şerif'te bu iftar sofrasında cehenneminden azat eylesin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah kabul etsin. Amin. iki bin yirmi dört Ramazan-ı Şerif'in e, kumanya çalışmalarını da tamamladık. Rabbim nice Ramazanları görmeyi bizlere nasip eylesin ve Allahu Teala bütün ihtiyaç sahiplerine ulaşabilmeyi, hatta bütün mazlum coğrafyalara, özellikle bugünlerde yüreklerimizin yangın yeri olan Gazze'ye de el uzatabilmeyi, onların iftar sofralarına umut olabilmeyi, onlarla beraber iftar açabilmeyi de Rabbim nasip eylesin. Onların kanayan yanlarını, kanayan yerlerini durdurabilecek imkanları bizlere Allahu Teala nasip eylesin. Suriye İdlib Kıyamder'in Yetim Köyü'nden bütün Kıyamder takipçilerine selam olsun. E, şu anda Kıyamder'in aşevindeyiz. Bin kişilik her gün olduğu gibi iftarlıklarını hazırladık. Burada kalan yetimlere ve dullara sizin vesilenizle ulaştıracağız. E, bu aşevinde Ramazan-ı Şerif'in başından itibaren her gün bin kişilik iftar sofraları kuruldu. Bu hayırlara vesile olanlara, bu hayırları bizlere ulaştıranlara ben buradaki mazlumlar, dullar ve yetimler adına çok teşekkür ediyorum. Bir sıcak çorbanın, hatta bir dilim ekmeğin çok kıymetli olduğu bu coğrafyalarda burada yaşayanlara iftar sevinci yaşatanlara Rabbim de cennetinde cennet sofralarıyla sevindirsin. Hepinizi Kıyamder'in Yetim Köyü'nden selamlıyorum.
بفارط الهوى رماني العذال بفارط الهوى فقالوا جننت
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Suriye İdlib'deyiz. Yetim köyümüzde kalan yetim ailelerimizle birlikte buraya geldik. Bu hanım bacılarımız evlatlarıyla birlikte, yetim evlatlarıyla birlikte sizlerin destekleriyle bu mağazalara girip dilediklerince kılık kıyafetlerini temin ediyorlar. Çıkışta bir kuruş para ödemiyorlar. Sizlerin desteklerinizle dediğimiz gibi hallediliyor bu işler. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Dünya ahiret ne hacetleriniz varsa gidersin. Dualarınızı müstecap etsin. Akıbetimize hayretsin, kabul etsin. Daha nice nicelerine cümlemizi muvaffak eylesin. Allah kabul etsin. Hepinize teşekkür ediyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Hatay Reyhanlı Kıyamder Ekmek Fırını ve Lojistik Merkezi'nden tüm Kıyamder ailesine ve sevgili Lalegül T V izleyenlerine selam ederiz. Bize göndermiş olduğunuz dört yüz otuz iki çift çocuk spor ayakkabısını numaralarına göre ayırdık. Birazdan kolileyeceğiz. Bu kolileri Suriye'de bulunan yetim köyümüze sevkini sağlayacağız. Allah nasip ederse de yetim çocuklarımıza, yetim yavrularımıza bayramlıklarını hediye etmeyi niyet ettik. Allah yapmış olduğunuz yardımlardan dolayı sizlerden razı olsun. Canı gönülden hepinizi selam ederim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İslam, insanlığı kurtuluşa çağıran davet. Peygamberin daveti. İnsanları hak yoluna, doğruluğa, iyiliğe, güzelliğe çağıran peygamberin daveti. Bugün de en temel ihtiyaç olan, her devir sürdürülmesi gereken davet. Güzel ahlakın, ilmin, insani değerlerin kaybolduğu bir döneme, kötü alışkanlıkların hüküm sürdüğü sokaklara, maneviyattan uzaklaşmış bir nesle razı olunamazdı. Peygamberin örnekliğinde olduğu gibi geleceğimizi kaybetmemek için o sokaklara inilmesi, o karanlıklara ulaşılması gerekiyordu. Bu ancak Allah'ın inayeti ve sorumluluk bilinciyle bu yola baş koyan yüce gönüllü insanlarla mümkün olacaktı. İnsanlara gaflete daldıklarında vahyin bildirdiği haramlardan sakınmalarını öğütleyecek, helaller üzere yaşamaları için yol gösterecek, onları dışlamadan sevgiyle, anlayışla kucaklayacak, cesur ve merhametli bir yürek gerekiyordu. Aynı zamanda hayırlı, salih amellerde bulunmak isteyen müminlere öncülük gerekiyordu. İşte böyle bir zamanda asrın mücedditi Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu bir gün kıymetli adam diye tarif ettiği İslam neferi Said Altunbiz'e Said Efendi, Tozkoparan diye bir semt varmış. İnşallah oraya emri bil marufa gidin diyerek vazife verdi. Çıkılan bu yolla sayıları her geçen gün çoğalarak on binlere ulaşacak olan iyilik hareketi başlamış oldu. İsmailağa cemaatinin Said abi diye tanıdığı fakir ve muhtaçları himaye etme konusunda çevresine örnek teşkil eden Said Altunbiz Hoca'nın izinde kurulan kıymetli adam Said Altunbiz İlim Kültür ve Dayanışma Derneği Kıyamder bugün bu hareketi sürdürmektedir. Kıyamder, mazlum ve mağdurlara destek olmak, ümmet anlayışıyla sorumluluk alacaklara öncülük etmek ve yardımlaşmanın merkezi olmak için Said Altunbiz Hoca'nın manevi mirası olarak kurulmuştur. Kurulduğu iki bin on dört yılından bu yana yürüttüğü çalışmalarla Kıyamder, yardıma muhtaçların yüzlerini güldürmekte, çaresizlere ümit, sevinç ve güç kaynağı olmaktadır. Düzenli olarak gerçekleştirilen dini sohbet programlarında dini konularda bilgiler paylaşılmakta, ilim, amel, ihlas düsturuyla manevi değerleri özümsemiş yararlı bireylerin çoğalması amaçlanmaktadır. Yeni neslin dini ve ahlaki ilkelere göre yetişmesi gerektiği düsturuyla Türkiye ve Suriye'de kurulan medreselerde eğitimler verilmektedir. Kız ve erkek talebelerin eğitim gördüğü medreselerde Kur'an, hadis, tefsir, fıkıh gibi İslami ilimler öğretilmekte, bu medreselerde eğitim gören talebelerin tüm ihtiyaçları karşılanmaktadır. Gençleri kötü alışkanlıklardan korumak ve bağımlılıkla mücadele etmek üzerine yürütülen faaliyetler kapsamında madde bağımlılığı konusunda toplumu bilinçlendirici önleme çalışmaları ve bağımlılara yönelik rehabilitasyon çalışmaları yapılmaktadır. Yürütülen kumanya yardım kampanyalarıyla her yıl ülkemizin ve dünyanın farklı yerlerindeki ihtiyaç sahiplerine gıda kolileri ulaştırılmaktadır. Doğal afetlerde yardım kampanyaları yürütülmektedir. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli deprem felaketinden hemen sonra Kıyamder Arama Kurtarma Ekibi deprem bölgesine intikal ederek arama kurtarma çalışmalarında aktif rol oynamıştır. Depremin yaralarını el birliğiyle sarmak, depremzedelere kalıcı konutlarına geçene kadar ihtiyaçlarına yönelik donatılmış güvenli bir yaşam alanı oluşturmak için Hatay Antakya'da beş yüz yetmiş bir Evler Yaşam Mahallesi projesi tamamlanarak konteyner evler depremzedelere teslim edilmiştir. Kıyamder, Suriye'de iki bin on bir yılında başlayan iç savaşın ardından bölgedeki ihtiyaç sahiplerine yönelik yardım faaliyetlerine başlamıştır. Bu kapsamda Suriye'nin çeşitli bölgelerinde gıda, giyim, barınma, sağlık ve eğitim gibi alanlarda yardımlar sağlanmaktadır. Bu çalışmaların başında Kıyamder Yetim Köyü gelmektedir. Suriye'nin İdlib kentinde bulunan köy, iki yüz elli altı adet elli sekiz metrekarelik ev, bir adet yedi yüz metrekarelik üç katlı hastane, bir adet beş yüz metrekarelik minareli kubbeli taş kaplama camii, üç bin kişiye yemek pişirme kapasiteli aşevi, yüz yirmi tonluk su kulesi ve bir adet idari bina ve güvenlik binasından oluşmaktadır. Ayrıca yetim köyünde yaşayan çocukların sağlıklı sosyalleşebilmeleri ve mutlu vakit geçirebilmeleri için futbol sahası, basketbol sahası ve voleybol sahası yapılmıştır. Yetim köyü ailelerinin çocuklarının eğitimi için biri kız, biri erkek olmak üzere bin kişi kapasiteli medrese inşa edilmiştir. Medresede yirmi dört hoca vazife yapmakta olup dört yüz elli kız erkek öğrenciye eğitim verilmektedir.
Medresede eğitim gören öğrencilerin her türlü kitap ve kırtasiye ihtiyacı ücretsiz olarak karşılanmaktadır. Çalışan maaşları, kumanya, et, giysi, kırtasiye malzemesi, müfredat kitapları şeklinde gerçekleştirilmektedir. Ayrıca Suriye'de kamplarda yaşayan insanlarımızın cemaatle ibadet edebilmeleri için birçok mescit inşa edilmiştir. Bunlardan öne çıkan cami ve mescitler, Sermin bölgesindeki Cami-i Kebir, Killi bölgesinde Hilal bint Ümeyye ve Gazi Battal camileridir. Tevvame, Musab bin Umeyr Camii ve Rahme bir Mescidi. Suriye'deki ihtiyaç sahiplerine yönelik yapılan çalışmalardan biri de Hatay Reyhanlı'da inşa edilen ekmek fırınıdır. Kıyamder fırınında üretilen ekmek, iki bin yirmi yılından itibaren Suriye kamplarındaki ihtiyaç sahiplerine, medreselerdeki öğretmen ve öğrencilere, Kıyamder Yetim Köyü'nde yaşayan ailelere günlük taze olarak ulaştırılmaktadır. Günde toplam yüz bin ekmek insanımıza ulaşmaktadır. Kıyamder, yüzlerce gönüllüsünün gayreti ve ulaştığı ihtiyaç sahiplerinin hayır dualarıyla faaliyetlerini çoğaltmaya devam etmektedir.